Yarın zor bir maç bekliyoruz.
Vamos ter um jogo muito difícil.
Rakibimiz Slovaçko takımından daha güçlü.
Esta equipa é muito mais forte que a Eslováquia.
Avusturya Viyana Avrupa'da prestiji olan bir takım. Yarın muhakkak bize zorluklar çıkarmaya çalışacaklardır.
O Áustria de Viena é uma equipa já com um prestígio grande na Europa.
Ama bizler de en iyi şekilde hazırlandık iyi bir maç çıkartabilmek için.
E amanhã nós vamos encontrar grandes dificuldades.
İstanbul'daki maç öncesi iyi bir sonuç almak istiyoruz. Tabii ki fiziksel olarak çok iyi durumdalar diyemem ki bu da normal. Alioski bu sezon hiç resmi maç oynamadı. İrfan ve Mert uzun süreli sakatlıklardan çıktılar. E, maçın yoğunluğunu kaldıracak fiziksel durumda olmamaları normal. Ama hazırlık sürecinde onlar hazırlık sürecinde yaptığımız antrenmanların çoğunda yer alamadığı için aslında şu anda oynadığımız lig maçları ve Avrupa maçları aslında onların fiziksel durumlarını tekrardan kazanabilmeleri için bir fırsat. Evet, bunun bir risk olduğunu biliyoruz ama başka şansımız da yok. Fenerbahçe benimle birlikte her maçı kazanmak için oynayacak. Bizim rakip kim olursa olsun her maçı kazanma anlayışımız var. Bunun için sahaya çıkıyoruz. Bu anlayışla sahaya çıkıyoruz. Avusturya Viyen, Viyana'dan bağımsız olarak söylüyorum bunu. İki takımın Avrupa'daki sıralamasına baktığımızda çok aşağılarda olduğunu görüyoruz. Fenerbahçe'de son yıllarda Avrupa sıralamasında hak ettiği yerlerde değil. Bizim amacımız gruplara kalmak. Bu iki aşamalı bir maç. Yarın ilk maçı oynayacağız. İkinci maç öncesi iyi bir sonuç almak istiyoruz. Fenerbahçe henüz ligde iki maç oynadı.
Está na, é o segundo jogo do campeonato, uh, quinto jogo este ano, atividade iniciada.
Sezonun henüz çok başındayız. Birlikte çalışmaya başlayalı sekiz hafta oldu. O yüzden istediğim seviyeyi yakaladık dersem kendimi kandırmış olurum. Hala geliştirmemiz gereken şeyler var.
Uh, nós estamos a começar, estamos há, há dois meses, quase oito semanas, uh, a trabalhar.
Zamanla daha da gelişecektir, daha güçlü olacaktır. Belirtmiş olduğunuz gibi ilk maçlarda çok fazla gol attık. Her gün ofansif olarak daha iyi olmak için çok çalışıyoruz.
Se eu achar quem joga três em três dias, que é o caso da equipa do Fenerbahçe, tem que sempre fazer alterações.
Üç günde bir maç yapan takımların muhakkak ilk on birlerini değiştirmesi gerekiyor ki Fenerbahçe için de bu durum geçerli olacak. Çünkü iki maç arasında oyuncuların toparlanmak için yeterli süreleri olmuyor ki bu yeni bir durum değil.
Há jogadores que não conseguem recuperar de, uma, de um jogo para o outro.
Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ve liginde mücadele eden takımların bu tarz değişiklikler yapması gerekiyor.
Uh, isto não é novidade nenhuma. A minha experiência na Liga Europa, Liga Champions,
Biz on bir kişilik bir takım kurmuyoruz. Kadromuz bize bu tarz değişiklikler yapacak imkanı veriyor.
uh, e, portanto, trabalhar várias equipas, assim com as grandes equipas.
Yarın da yine aynı şekilde olacak. Yarın zor bir maç bekliyoruz.
Esperamos que né? Estamos conhecendo cada vez mais nosso adversário.
Rakibimizi çalıştık, rakibimizi iyi tanıyoruz, video analizlerimizi yaptık.
É, estudamos é, vídeo.
Yarınki maç zor olacak, Avrupa Ligi'nde oynanan her maç gibi.
Muito
Hedefimiz iyi bir maç çıkarmak, konsantrasyonumuz yüksek, iyi çalıştık, iyi bir sonuçla evimize dönmek istiyoruz.
é, mas esperamos fazer um jogo. E obrigado.
Çok teşekkür ederim, çok mutluyum burada sizlerle beraber olduğum için.
É, fico muito feliz de estar aqui.
Buraya geldiğim <clears throat> ilk andan itibaren takım arkadaşlarım tarafından çok iyi karşılandım.
É, fui recebido super bem, meus companheiros me receberam super bem.
Hepsi çok büyük oyuncular.
É, são grandes jogadores, né?
Her hafta gelişerek devam ediyoruz çalışmalarımıza.
O clube está tá em fase de construção.
Hem teoride hem pratikte çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürüyoruz.
A cada, cada semana a gente vem é, desenvolvendo a nossa, nossa teoria e a nossa prática dentro do jogo, né?
Beni hocamız buraya getirdi, kendisi buraya gelmemi istedi. Ben de beni istediği için çok mutlu oldum. Bu, bu fırsat karşıma çıktığı için çok sevindim.
Junto com o mister, o mister é, me trouxe para cá.
Henüz daha sezonun başındayız ama iyi bir gelişim süreci yaşadığımızı düşünüyorum.
É, fiquei muito feliz, né, pela oportunidade.
Hafta hafta antrenman antrenman daha iyiye gidiyoruz.
Como eu falei, estamos em processo inicial, esperamos fazer um grande ano, é, melhorar a semana.
Taraftarlarımıza iyi bir sezon geçirip mutlu etmek istiyoruz.